Gurbette olup da annesinin babasının yanına giden, öğrenci olsun, memur olsun, bir takım kardeşlerimiz bir ikilem içerisinde kalıyorlar. Seferi mi kılacağız yoksa normal mi kılacağız? Bu konuyu isterseniz biraz detaylı bir şekilde anlatmaya gayret edelim. Öncelikle temel ilkelerden bahsedelim. Şimdi birinci bilmemiz gereken şey, seferilik, yolculuk iki aşamadan oluşuyor. Birincisi, yaşadığımız, bulunduğumuz bölge ile intikal etmeyi, gitmeyi düşündüğümüz bölge arasında kat edeceğimiz mesafenin belli bir süre zarfında kat edilebilen bir mesafe olması gerekiyor. Bunu alimlerimiz ölçmüşler, değerlendirmişler ve takriben 90 kilometrelik bir mesafe olarak tespit etmişler. Kimi hızlı yürür, kimi yavaş yürür, kimi ağır yürür. Ama ne olursa olsun 90 kilometrelik bir mesafeyi kat etmek üzere evinden, yerinden, yurdundan ayrılan bir kimse en azından bu yol süresi içerisinde seferi kabul edilir. Efendim, siz şu anda Küçük Çamlıca'da bulunuyorsunuz ve Adapazarı Hendek ilçesine gitmeyi düşünüyorsunuz. Bulunduğunuz yer ile gitmeyi düşündüğünüz yer arasında takriben 150-160 kilometrelik bir mesafe var. Çamlıca sınırlarını geçtiğinizde, ki burada da önemli bir husus var. Kitaplarımız, ilmihal eserleri derler ki bulunduğu yerin hanelerini geçtiğinde, işte efendim Çamlıca köyündeydiniz diyelim. O köyün en son hanesini geçtikten sonra artık yolcusunuz. Ama şimdi öyle bir duruma geldik ki git git evler bitmiyor, şehirler birbirine bitişmiş, bağlanmış adeta. Şimdi ne yapacağız? İşte burada kanaatler, içtihatlar devreye giriyor. Eğer siz efendim İstanbul'dan ayrılacak iseniz gişelerden geçtiğiniz zaman artık yolcu sayılırsınız.
Gişelerden sonra eğer bir konaklama tesisinde duracaksanız ve söz gelimi öğle namazını kılacaksınız diyelim. Orada 4 rekatlık öğle namazını 2 rekat kılarsınız. Niçin? Çünkü siz bulunduğunuz yerle gitmek arzu ettiğiniz, düşündüğünüz yer arasındaki mesafenin seferilik mesafesini aştığını biliyorsunuz. Yani 90 kilometredir. Siz 150 kilometrelik, 160 kilometrelik bir yere gidiyorsunuz. Binaenaleyh bulunduğunuz yerin sınırlarını terk ettiğinizde artık namazlarınızı kısaltarak kılarsınız. Nereye kadar? Gideceğiniz yerin meskun mahallerine gelinceye kadar, yani yerleşim alanına gelinceye kadar, işte Hendek sınırlarına girdiniz. Sizin mahalleye geldiğinizde artık namazları yolculuk zarfında kıldığınız ruhsatlı namazları bırakırsınız. Bundan sonra ikinci bir aşama söz konusu. Nedir bu? Gittiğiniz yer uzun süreli kalacağınız bir vatanı ikamet dediğimiz yer mi? Yoksa zaten öz barınağınız olan, öz yeriniz olan, öz mahalliniz olan vatanı asliniz mi? Eğer böyleyse gittiğiniz yerde artık 4 olan namazları 4 kılarsınız. Yolda 2 kıldınız Basri Hocam ama Hendek'e geldiniz, artık Hendek'te eğer orası 15 günden fazla kalacağınız bir yerse veya öz vatanınız, vatanı asliniz ise orada 4 kılarsınız. Peki eğer orası vatani asliniz değil ki bu konuya açıklık getirmeye çalışacağız ve orada da 2 gün, 3 gün, 4 gün kalacaksınız. Ne yapacaksınız? Gittiğiniz yerde de seferi kılmaya devam edeceksiniz. Yani yolda 4 rekatlı namazları 2 kılıyordunuz. Hendek'e gittiniz, orada da 2 gün kalacaksınız. Orada da yine 4 rekatlı namazları 2 kılacaksınız. Peki, Hendek'te annem babam var.
Annemin babamın yanında 2 gün kalacağım. Orada da 4 rekatlı namazları 2 mi kılacağım? İşte burada önemli olan şu soruya cevap vermeniz gerekiyor. Sizin vatani asliniz, bundan sonra ben hayatımı burada idame ettiririm, burada yaşamaya devam ederim. Burada çalışır, çabalar, nihayette takdir. Ölüm burada beni bulursa buradaki mezarlığa da defnedilirim diye düşündüğünüz, bundan sonraki hayatınızda daimi ikametgah olarak kullanacağınız yer neresi? Ki buna biz vatani asli diyoruz ve kitaplarımız diyorlar ki bir insanın bir tane vatani aslisi olur. Yani dolayısıyla benim birden fazla vatani asli edinme imkanım yok. Şimdi bugün de ülkemizde bir adres sistemi var. Her vatandaşın bir daimi ikametgah adresi var. Bütün önemli yazışmalar, evraklar, mektuplar o adresine gönderiliyor. Ve herkesin böyle bir adresi var. Eğer oradan başka bir yere taşınmış ise bunu gerekli mercilere bildirerek demesi lazım geliyor ki bundan sonra benim daimi adresim filan yerden filan yere taşınmıştır. Lütfen bundan sonraki yazışmalarda yeni adresimi dikkate alınız. Evet, bir insanın bir tane vatani aslisi olur ama bu vatani asli değişebilir. Değişmez değil, değişebilir. Dolayısıyla siz Hendek'te doğdunuz, büyüdünüz. 17 yaşına kadar orada yaşadınız annenizle babanızla beraber. Sonra üniversite tahsili için İstanbul'a geldiniz. Geldiniz, İstanbul'u beğendiniz, dediniz ki ben bir daha buradan ayrılmam. İstanbul benim artık bundan sonra yaşayacağım yerdir dediniz. Böylelikle sizin vatani asliniz Hendek'ten İstanbul'a intikal etmiş oldu. Bundan sonra sizin için vatani asli İstanbul'dur. Hendek'e 3 saatliğine, 5 saatliğine, 2 günlüğüne, 3 günlüğüne, 10 günlüğüne gittiğinizde Hendek'te namazlarınızı 4 rekatlı namazları 2 rekat olarak kılacaksınız. Ama annem babam feryat ediyorlar. Nasıl olur oğlum, sen benim yanıma geldin, burada kendini misafir mi kabul ediyorsun diyorlar. Haklılar. Bakın burada haklılar Basri Hocam. Niye? Çünkü bir insan annesi babası hayatta olduğu sürece en azından edeben onların bulundukları yeri kendi vatani aslisi olarak görür. Der ki benim vatani aslim annemin babamın yanıdır.
Bu durumda da İstanbul'a 2 günlüğüne, 3 günlüğüne geldiğinizde siz misafir olarak işlem görürsünüz. Sadece şöyle bir ayrıntı söz konusudur. Eğer bir kimse, kitaplarımız der ki birden fazla evli ise o zaman bir hanımı İstanbul'da, bir hanımı Ankara'da diyelim. Ankara'ya gittiğinde de vatani aslisidir. Çünkü orada hanımı var, çoluğu var, çocuğu var. İstanbul'a geldiğinde de vatani aslisidir. Orada hanımı var, çoluğu var, çocuğu var diyelim. Siz bu şekilde Hendek doğumlusunuz. Anneniz babanız Hendekli. Kendi vatani asliniz olarak da Hendek'i benimsemişsiniz. Ayrıca da İstanbul'da bir eşiniz var, çoluğunuz var, çocuğunuz var. Siz İstanbul'da da eşinizden, çoluğunuzdan, çocuğunuzdan burada yerleşik bir düzeniniz olduğundan dolayı vatani asli muamelesi görürsünüz. Binaenaleyh siz niyetinizde vatani asli olarak Hendek'i tutarsınız. İstanbul'u da eş durumundan, çoluk çocuk durumundan dolayı vatani asli olarak belirlerseniz bu durumda siz iki yerde de namazlarınızı 4 kılarsınız. Ama yok, benim Hendek'le ilişiğim kesildi, ben kimseyi kandıramam. Bu saatten sonra benim ana ikametim İstanbul'dur diyor iseniz siz Hendek'te 4 rekatlı namazları 2 olarak kılacaksınız. Veya bütün namazlarınızı yapmamız gereken şekliyle cemaatle kılacağız. Oradaki mukim bir imamın arkasında kılacağız. Böylelikle böyle bir sıkıntı da söz konusu olmayacak. Bir diğer mesele de burada belki kısaca değinmeye çalıştık. Artık bugün evler birbirlerine bitiştiği için nereden seferilik başlayacak? Yani kronometreyi nereden çalıştıracağız? Yani 90 kilometre diyoruz ya, o 90 kilometreyi nereden çalıştıracağız? İşte evlerin bittiği yerden çalıştıracağız. Ama evler birbirlerine bitişik. Burada da insan kendine bir yer tespit eder. Mesela işte İstanbul'un Asya kısmında oturuyorsanız köprüyü kendinize bir başlangıç noktası, sıfır noktası olarak tespit edersiniz. Dersiniz ki işte köprüden ileriye Kırıkkale'ye eğer 90 kilometreyi aşan bir yolculuk yapacaksam o zaman ben oraya gittiğimde seferiyim, yol esnasında da seferiyim dersiniz. Efendim Anadolu yakasında değil de Avrupa yakasında oturuyorsanız yine köprüyü bu şekilde bir sıfır noktası olarak kullanabilirsiniz. Eğer Anadolu noktasında oturuyorsanız ve işte Adapazarı'na, Ankara'ya, Bolu'ya, Kastamonu'ya yolculuk yapacaksanız İstanbul gişelerini baz olarak alabilirsiniz. Sıfır noktası olarak kabul edebilirsiniz. Avrupa noktasında oturuyorsanız Mahmut Bey gişelerini İstanbul çıkışı olarak kabul edebilirsiniz. Dolayısıyla böyle bir yeri kendinize başlangıç noktası olarak tespit edebilirsiniz ama bu keyfi olan bir seçim olamaz. Yani bir anlamı, bir işareti, bir delaleti olmalı. Nedir? İşte efendim İstanbul, orada artık parayla giriş yapıyorsun veya parayla çıkış yapıyorsun. Dolayısıyla İstanbul'u terk etmiş oluyorsun anlamına kullanılabilir, değerlendirilebilir.
Değil mi? Yani giriş kapısı gibi düşünülebilir.
Evet.
Evet.
Bir de tabii işte seferde kazaya kalan bir namazı nasıl kılacağım? Veya seferde vakit buldum, kaza namazı kılacağım. Mukimken kazalarım vardı, onları nasıl kılacağım? Hangi namaz hangi şartlarda kazaya kalmışsa o şartlarda kılınır. Söz gelimi işte bugün itibarıyla öğle namazı saat 12.20'de okunuyor. Efendim işte 2'yi 30 geçe ikindi ezanı oluyor. Siz İstanbul Havaalanı'ndan 2'yi 15 geçe uçtunuz. Namaz kılmayı da o telaş içerisinde unuttunuz. Başka türlü nasıl namaz kazaya kalacak? Efendim seferi olarak mı kaza edeceksiniz, mukim olarak mı kaza edeceksiniz? Son an, yani vakit çıktığında seferiyseniz seferi olarak, mukimseniz mukim olarak kaza edeceksiniz.